Didim ilçesinin ilk yerleşim izleri Neolitik devre kadar uzanır. Milattan önce on altıncı yüzyılda Miken, Giritliler ve daha sonra da Aka kolonilerinin varlığı görülür. Persler, Romalılar ve Bizanslılardan sonra bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı ile Anadolu'nun kapılarının Türklere açılmasının ardından ilk olarak Karya olarak anılan bu bölge Türklerin eline geçmiştir. bin iki yüz altmış bir yılından sonra Karya'da Menteşe Beyliği'nin kurulmasıyla Didim ve çevresi bu beyliğin içinde yer almıştır. Osmanlı İmparatorluğu zamanında varlığını Yeronda, kısaca Yoran adıyla sürdürmüştür. Türkiye Cumhuriyeti kurulduktan sonra bin dokuz yüz elli beş depreminde önceleri halk arasında Hisar olarak adlandırılan Yoran kasabası, devletin afet evlerine çevre halkının taşınmasıyla Yenihisar adını almıştır. Sonrasında ise isim benzerliğine meyil vermemek için dünya üzerinde sadece bir yerde bulunan ve kök olarak Didima olarak anılan bu bölge, Türkçe diline uyumlu hale getirilerek Didim olmuştur. Didim, turistik bir ilçemizdir. Hatta merkezi bir semtinin adı da herkesin rahatlıkla denize girdiği, mavi bayrağıyla altın tozu gibi ince bir kumsalı olan Altın Kum'dur. Ama tarihsel olarak bir zenginliği daha vardır, o da ilginç öyküsüyle bünyesinde bulunan dünya harikası Apollon Tapınağı'dır. Apollon Tapınağı, ülkemizin dünyaya sunduğu ender açık hava müzelerinden biridir. Gelin şimdi zamanın biraz gerilerine seyahat edelim. Ne dersiniz? Didima kelimesi ikiz kardeş anlamına gelmektedir. Apollon ve tanrıça Artemis, tanrıların tanrısı Zeus ve Leto'nun ikiz çocuklarıdır. Dünyanın yedinci harikası olarak bilinen Artemis Tapınağı da Efes'te yer almaktadır. Apollon Tapınağı, dünyanın en büyük tapınakları arasında yer alır ve kehanetin merkezi olarak uzunca süre bilicilerin, yani o dönemler kehanette bulunan kahinlerin merkezi olmuştur. Tapınak, büyükçe bir alanı kapsayan kutsal yol üzerine kurulmuştur.
Peki kimdir bu Apollon? Şiirin, müziğin, sanatın tanrısıdır. Dünyaya geliş hikayesine göre ışık saçtığına inanıldığından aynı zamanda ışık tanrısı olarak da bilinir. Yalan söylemediği için gerçekleri temsil eder. Altın lir çalıp gümüş yayı ve okunu çok iyi kullanır. Apollon, yırtıcı hayvanlarla iletişim kurduğu, hastaları iyileştirdiği ve bulunduğu kehanetlerle nam salmıştır. Efsanelere göre Apollon, çoban Brankos'a rastlar. Dostlukları zamanla gelişirken çobanı çok seven Apollon ona kehanetin sırlarını öğretir. Çoban Brankos da Apollon adına ilk tapınağı kurar. Brankos soyundan gelenler, Brankitler, uzun süre bu tapınağın ilk yöneticiliğini de üstlenirler. Bilicilik yani kehanet o dönemlerde oldukça yaygındır. Kahinlerin namları sınırlarını aşmış, savaşa gidecek olan devlet adamları bile başlatmadıkları savaşın akıbeti için falcılara başvurur olmuşlardır. Kahinler ve kahineler her ayın öncesi kutsal sularla yıkanırlardı. Herhangi bir konuda bilgi almak isteyenler konuya göre tapınak görevlilerine ücret ödemek zorundaydılar. Dilek sahipleri tapınakta sunaklara sunulurmuş. Özel bölmeye ancak rahip ve rahibeler girip, rivayete göre ölümlü sıfatını taşıyanların tapınağın ölümsüzlüğüne gölge düşüreceği gerekçesiyle sadece avluya alınırlarmış. Bu tapınakta kurban da kesilirmiş, ancak bu konuda Apollon'un bir hükmü, kutsal su ile yıkanan hayvan, yıkanma sürecinde hareketsizliğini koruyorsa, istekler yerine gelmediğinden hayvan serbest bırakılmalı, aksi takdirde kurtulmak için mücadele verirse kurban edilmelidir. Kurbanla birlikte kağıda yazılmış olan dilekler, rahipler tarafından Apollon'u temsil eden Fitya'ya gönderilirmiş. Her ayin öncesi özel olarak bedenini temizler, kutsal şarkılar ve özel kokuların eşliğinde şekillenen ayin sonrasında görünen kehanetler dilek sahibine iletilirmiş. Her ayin öncesi özel olarak bedenini temizler, kutsal şarkılar ve özel kokuların eşliğinde şekillenen ayin sonrasında görünen kehanetler dilek sahibine iletilirmiş.
Bu ayinlerde bilhassa geleceğe yönelik tahminlerin şeytana özgü bulunması, tek tanrı inancına mensup olanlar tarafından büyücülük olarak algılanmıştır. O dönemde bu bölgeyi ele geçiren Persler bu tapınağı yıkmışlardır. Persleri mağlup eden Büyük İskender'in hakimiyetiyle birlikte tapınağın inşasına yeniden başlanır ancak uzun bir alanı ve özel mimari projeyi kapsayan dünyanın kehanet merkezi işlevini kazanan tapınak tüm uğraşlara rağmen tamamlanamaz. Bu tapınağın mimarları Miletli Daphnis ve Efes'teki Artemis Tapınağı'nın da mimarı olan Phainios'tur. Eşsiz bezemelerin ve el işçiliğinin kullanıldığı kalıntıların yer aldığı bu tapınak, gerek plan ve mimari bakımından, gerekse mitolojik yön açısından diğer tapınaklardan farklı özellikleriyle de günümüze değin adından söz ettirmeyi başarmıştır. Ege'deki cennetlerinden biri olan Apollon Tapınağı, Apollon'un kız kardeşinin adına yapılan Efes'teki Artemis Tapınağı'nın bir benzeri olarak inşa edilmek istenmişti. Sonuçta onlar ikiz kardeşti ve tapınakları da birbirinin aynısı olmalıydı. Eğer antik çağ mimarları bu amaçlarına ulaşabilmiş olsalardı, günümüzde belki de aralarında Didim'deki Apollon Tapınağı'nın da yer alacağı dünyanın sekizinci harikasından bahsediyor olacaktık. Tek tanrılı dinlerin gelmesi, yani Hristiyanlık dini, büyücülük ve kehanet işlerinin kendi kiliselerine zarar vermesi endişesiyle bu tapınakları öncelikle kiliseye, sonrasında ise din askeri yetiştirme merkezi yani şövalye eğitim merkezlerine dönüştürdüğü de söylenmektedir. Daha sonraları Türklerin bin yetmiş birde Anadolu'ya girmeleri ve İslam dininin yayılmasına öncülük etmesiyle birlikte bu tip yerler iyice cazibelerini yitirmişlerdir. Yapmış olduğum araştırmalar ve görüştüğüm yer bilimciler bu bölgenin bilinmeyen birçok depreme maruz kaldığı ve Ege sahillerinin günümüze kadar çok şekil değiştirdiğini ifade etmektedirler. Tarihçiler ve yer bilimciler Apollon Tapınağı'ndaki en büyük yıkımın yaklaşık beş yüz yirmi iki yıl önce olduğunu belirtmektedir. Kısaca bin dört yüz doksan üç yılında tüm Ege coğrafyasını etkileyen büyük bir depremin sebep olduğu tezinde birleşmektedirler.
İstanbul'un Fatih Sultan Mehmet tarafından fethedilmesinden tam kırk yıl sonra meydana gelen bu depremde büyük hasar alan Apollon Tapınağı ilerleyen asırlarda kendi haline terk edilerek adeta bir harabe haline gelmiştir. Bu tapınağı bir mühendis gözüyle gezdim ve çevresini dikkatle inceledim. Video çekimlerinden de göreceğiniz gibi ayakta kalan kısımların dışında çevresi işlenmiş mermer parçalarıyla doludur. Arkeologlar bunların büyük kısmına araştırma yapılabilmesi için hiç dokunmamışlardır. Gelin sizlere o dönemdeki taş binaların yapılış tekniklerinden biraz bahsedeyim. Bu tip tapınakların inşasında yüzlerce mermer ve taş ustası, mermer ve taş yataklarında veya inşaat alanının yakınlarında günlerce uğraşarak ürettikleri her biri yaklaşık on ila yetmiş ton ağırlığındaki mermer parçaları yağlı kaydırmalı kızaklar veya ağaç kütükler üzerinde hayvan ve insan gücüyle yuvarlayarak inşaat sahasına kadar taşırlarmış. Daha sonraları mimarlar ve ustalar taşlara numara ve harf vererek iskelesiz teknikte denilen kum veya toprak yığma teknikleriyle bir araya getirerek inşa etmekteydiler. Bugün bile döküm sanayinde kullanılan bu tekniğin en büyük özelliği kumun sıkıştığında büyük bir direnç yaratmasıdır. İnşaat, biten bölmenin kumları su ile ıslatılıp yumuşatılarak çözülmesiyle tamamlanırmış. Bölgesel coğrafik yapıya baktığımızda kısaca tapınak ile deniz arasındaki mesafe kuş uçuşu üç bin metre civarındadır. beş yüz yirmi iki yıl önceki deprem ve sonrası meydana gelen bu muhteşem deniz taşması, serbest yığma tekniğiyle yapılan Apollon Tapınağı'nı aynen bir oyuncak Lego'yu dağıtır gibi yok etmiş olabileceği kanaati yerinde olmadan <laughs> bende uyanmıştır.
İzlediğiniz gibi tapınağın yüksek bölmelerindeki yer döşeme mermerleri günümüze kadar ayakta kalabilmiştir. Değişik çap ve ağırlıktaki taşların çevreye dağılış biçimleri de büyükten küçüğe doğru tapınak çevresine dağılışı bunu bariz bir şekilde göstermektedir. Bu eşsiz açık hava müzesi olarak koruma altına alınmış Apollon Tapınağı'nı tarihin ve taşlarının sır dolu görünümlerini görmek için ziyaret etmenizi şiddetle tavsiye ederim.
Biz konuşuyor muyuz için? Röportaj yapacağım biz.
Eşsiz bezemelerin ve el işçiliğinin kullanıldığı kalıntıların yer aldığı bu tapınak, gerek plan ve mimari bakımından ve gerekse mitolojik yön açısından diğer tapınaklardan farklı özellikleriyle günümüze değin adından söz ettirmeyi başarmıştır. Didim demek, bana göre deniz ve ocağının kumunun dışında suskun sırlarla dolu bir tarih demektir. Hoşça kalınız.